Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün size karşısında yepyeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün her zamanki dünyamdayım, şöyle gördüğünüz. Ya şu anda ben çok uzaklardayım da. Her zamanki dünyamızdayız arkadaşlar. Bu bölümde şöyle bir değişiklik yapacağız. Farklı bir şey yapacağız. Elmas bulana kadar dümdüz kazacağız arkadaşlar. Elmas bulabileceğimiz katmana inmek için de <clears throat> bir tane mağara girişi falan bulmamız lazım. Çünkü çok yüksekteyiz. Aşağı doğru kazarsak bayağı uzun sürer. Şöyle bir güzel bir kısım bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu arada uzun zamandır video atamıyorum. Bazı sıkıntılar vardı ama bir türlü düzene bindiremedim de inşallah bundan sonra düzene bindireceğim ya. Bir yaz tatili falan da geldi zaten. Çok boş vaktim var. Halledeceğiz yani umarım inşallah. Şöyle buradan inelim. Çok hızlı inmek istemiyorum. Canımız gitmesin. Bayağı bir işe yaradı bu arada. <laughs> Kaçıncı katmandayız? 45. Tamam. Aşağı doğru kazarak ineriz hızlı bir şekilde. Hemen aşağı doğru kazıp inelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eksi 6. katmana geldik. Bu arada şunları da bir toplayalım arkadaşlar. Bunlar bize çok lazım çünkü. Şöyle bunları bir alacağım. Tamam, okey. Eksi 6'ya geldim kaza kaza. Düştük, buraya düştük. Elmas dışındaki şeyleri çok toplamayacağım ama lapis çok toplamayacağım ama lapis bize cidden lazım olacak. Lapisleri toplayalım. Tamam. Eksi 6'ya geldik. Bayağı bir inmemiz lazım. Biraz daha inelim şöyle şuradan. Biraz daha inmemiz lazım. Kalbimiz bayağı azaldı. Biraz yemek yiyelim, okey. Şuradan atladık. Şuradan atladım. Yavaş yavaş iniyorum. Su var burada ama lava mı iniyor? Su lava iniyor sanırım. Şuraya bir atlarsam bence. Okey. Tamam tamam tamam. Çok fazla kalbimiz gitti ama olsun. Şimdi biraz daha aşağı ineceğiz arkadaşlar. Şöyle biraz daha inelim. Eksi 52'ye. 53. 54. 55, 56, 57, 58, 59. Tamam. Bundan sonra oğlum durun lan, çok mu indik acaba? Eksi 59 ile 6 arasında aramamız lazım. Bir dakika durun bir. Sanırım çok indik ya. Bir dakika. Arkadaşlar elmas kaçıncı katmanda aranıyordu ya? Hiç hatırlamıyorum. Bir saniye hemen bir ona bakalım. Arkadaşlar yapay zekaya sordum. Eksi 59 diyor. Ama eksi 59'a indiğimizde şöyle bir şey var. Burada bedrock var. Bedrock olduğu için birazcık sıkıntılı. Şimdi burada biraz bir kazalım arkadaşlar. En verimli katmanın burası olduğunu söyledi yapay zeka. Ama buradan emin değilim. Çıkacak mı çıkmaz mı buradan. Buradan bir kazalım iyice. Şöyle bir nasıl desem. Bir kazalım ya birazcık bir şöyle. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Eksi 9 zor bence arkadaşlar ya. Neden diyecek olursanız Çünkü Bedrock'a çok yakın. Çıkar mı bilmiyorum. Ama çıkabilir. Arkadaşlar bu arada başka istediğiniz oyun videosu varsa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir de kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmanızı ve beğenmenizi de rica ediyorum sizden. Çok güzel olur benim için bunu yaparsanız. Arkadaşlar düz kazmaya devam edelim şöyle. Evet, altın bulduk. Devam ediyoruz. Meşalemizi koyalım. Bence çok uzun süreceğini düşünmüyorum. Zor olacağını düşünmüyorum yani. Kazmaya devam edelim. Bence bu katmanda yok arkadaşlar ya. Biraz buna geçtim de bu da çok yavaş kaldı ya. Oo, bu elmasın da canı bayağı azaldı. Bunda, burada çıkmayacak gibi arkadaşlar ya. Biraz yükseklerde mi arasak acaba? Emin olamıyorum. Arkadaşlar bence bayağı bir yükseğe çıkalım biz ya. 16. katmanlara falan çıkalım. Hemen bir 16. katmana falan çıkalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 16. katmana geldik. Şimdi buradan devam edelim. Bence buralarda çıkacak gibi geliyor. Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım, bakın gelin. Şöyle bir iyice bir ileri doğru kazalım. Tamam, burada çıkmadı, tamam. Bu tarafa doğru kazalım. Burada çıkmadı sanırım, görmüyorum. Bu tarafa doğru kazalım. Bence 16 da çok oldu. Bir 25'e inelim mi? Şimdi çok kararsız kaldım ya. 21. Şöyle şu tarafa doğru inelim. 22. Tamam. 25 oldu sanırım. Tamam, bir katman daha inelim. Okey. Buradan dümdüz kazalım hadi bakalım. Bence burada çıkar gibi bir ümit var şimdi. Hadi bakalım inşallah. Devam edelim arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben biraz bir şöyle katman değiştirdim. Şöyle bir şu tarafa doğru kazmaya devam edelim şöyle. O taraftan gittim. O taraftan gittikten sonra da zaten birazcık şeyim bitti. Neydi onun ismi? Nasıl desem? Şey. Kazmanın şeyi bitti bayağı. Gittim bir tane daha kazma falan almaya gittim. Yolda geri öldüm, gidemedim falan. Geri geldim. Ya bu tarafta niye hiçbir şey yok ya? Bu tarafa kazalım biraz da. Bu tarafta da bir şey yok. Bu tarafa kazmaya devam edelim. Bu tarafa kazalım.
İyice bu köşelere doğru gidelim bir bakayım. Heh, buradan gelmiştim, tamam ya, tamam he. Yolu bulamadım anasını satayım. Bu taraftan devam edelim. Abi niye hiçbir şey yok ya? Çıldıracağım ya. Şu elmas melmas hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Bu tarafa devam edelim. Bu tarafa bayağı bir kazacağım. Bu taraf içime doğru var gibi bir şeyler. Hadi abi. Altın da verdim bak hadi. Hadi. Vermiyor, şaka gibi ya. Abi hadi ya, hadi hadi abi hadi. Vermemekte ısrarcı valla. Bu tarafı şöyle biraz daha bir iyice ileri doğru kazıp salalım. Bir de diğer tarafı salalım, bakalım oradan çıkacak mı? Burada yok. Bir de bunun tersini bu tarafı kazmış mıydık hatırlamıyorum. Heh. Aynen bu taraf. Abi de bakalım, buraya bakalım. Burada da yok. Kazmaya devam edeceğiz bu tarafı bir. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar neyse bir devam edelim uzun bir süre kazmaya. Devam edelim. Of abi ciddi olamazsın sen, hiçbir şey yok. Hiçbir yani hiç abi çok erken oldu. Daha burada al, demir de varmış. Bunları da toplayalım, lazım olacak dedi. Lan demir ne alaka, dur bir. Abi ciddi olamazsın. Sadece bir tanem var ya. O kadar kazdık ama ya. Aa, bir tane daha var lan. Arkadaşlar bulduk bu arada. Çok iyi abi. Bulduk. Çok güzel oldu ya. Biraz daha kazalım ya. Belki şöyle bir ümidim daha var arkadaşlar ya. Bunun üstüne bir şöyle bir bu tarafa doğru biraz kazalım. Belki kazalım. Belki buradan da çıkar. Kırılana kadar kazalım. Kazıyorum abi. Ümitliyim yani, çok ümitliyim. Zombi sesi geliyor. Hadi abi buradan da bir patlat elmas gidelim ya. Hadi lan. Çıkmıyor olmakta ısrarcı ısrarcı. Hadi abi. Haydi. Yok, çıkmadı. Neyse. Evet arkadaşlar, bu bölümümüz, bu oyunumuz, bu videomuz bu kadar da o zaman. Kendinize iyi bakmayı unutmayınız. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.